Türkiye ve Azerbaycan Fransa ve Ermenistan'a karşı. Bayılıyorum ya şöyle savaşlara. Geldik bakalım Türkiye ve Azerbaycan'ımızın ilk dostu. Şöyle posterde çıksın Jinx posteri. İtalya. İtalya'da savaş değiştirmesiyle şimdi, pardon, taraf değiştirmesiyle ünlü bir ülke olduğu için sıkıntı. Azerbaycan ikili oynuyor. Bak Azerbaycanlar sevdik diye şaka yaptık. Hepsi bizim kardeşimiz. Azerbaycan'ı buraya koymuyorum. Zaten bizim tarafımızda olduğu için tekrar çekelim Hollanda. İtalya bizde, Hollanda oldu. Şimdi Fransa'yı biz birebir yedik. Ermenistan'ı Azerbaycan birebir yedi. Öndeyiz. Araplar. Araplar bizim yanımızda ama tarihte de Araplardan hiç hayır gelmedi be savaşlarda. Hayırlısı. Dominik. Acun Dominik'ten herhalde bir Fransa'nın yanına gider Ermenistan'a desteğe şekli. Tripodu oynadı. İran bizde. İsrail'i otomatik olarak karşıya mı koysak? Karşı son birer tane daha ekleyeceğim. Son birer tane daha ülkeleri ekleyelim. Sonra videoyu bitirelim. Zaten şu an denk tamamen. Karşıya da bir işte Rusya, Amerika, Çin gelmezse rahat bizde gibi gözüküyor. İrlanda geç, McGregor falan. Bütün ülkeleri boş ver, hepsi denk. Fransa'yı birebir de yedik. Ermenistan'da Azerbaycan, pardon Azerbaycan da Ermenistan'ı yedi. Bence biz kazanırız. Sonraki videoda bu şekilde hangi ülkeleri kapıştıralım? Beni takip ederek yorumlarda belirtebilirsiniz. Seviliyorsunuz.